Fethiye'ye giderdim ben tatile her seferinde. Çünkü Fethiye pek gelişmemiş bir beldeydi. Bundan dolayı da yoğunluk olmuyordu. Halk çok iyi. Oranın insanı çok iyiydi. E, gelişmediği için Fethiye para da harcamıyor insan. Yani kendi sanki mahallesinde gibi. Her şey çok ucuzdu. Bir tane lokantası vardı. Zaten bir tane cadde vardı. Ondan sonra hep orada yemek yerdim. İsmi, lokantanın ismi Manisa'nın bir beldesiydi. Oradan alıyor. Oralıymış. Kendi beldesinin ismini koymuş. Ondan sonra hep orada yemek yerdim. Mahalle lokantası. Her gün giderdim minibüs durağına. Farklı bir yere götürürüm. Giderdim yani. Valla 50 kuruş muydu? 1 lira mıydı neydi? Yok işte ücret. Her gün başka bir semt, bilmediğim bir semte giderdim. Bir gün bir yere gittim. Bir tiyatro. 2-3 bin yıllık bir tiyatro. Hani yürüyorsun. Gelişi güzel bilmeden. Tabii insanlar da buralarda yaşıyorlar. Arkadaş, 2-3 bin yıllık tiyatro kendi haline bırakılmış. Ben girdim içeriye. Zaten şey yok. İnsan yok. İlgilenen kimse yok. Ondan sonra girdim. Ben günlük tutardım. Yazı yazardım. Öyle bir hastalığım var benim. Habire yazıyorum. Oturdum tiyatronun ortasına. Ama bakımsızlıktan yani tiyatro öyle tiyatrolar şeyde de var galiba. Bergama'da da var galiba. Ama bakımlı. Ondan sonra ben oturdum yazı yazıyorum orada.
Gördüklerimi yazıyorum. Çevrede duygularımı yazıyorum. Ondan sonra horoz sesi duydum. Unutmuşuz horoz sesini. Çocukluğumuzda duyardık o zaman sabahları. Aa, oradan bir horoz sesi geldi. O kadar böyle mutlu oldum ki horoz sesinle. Az ileride insanlar yaşıyorlar. Onların kümesinden geliyor ses. Ondan sonra işte tavukların çırpınışlarının sesi geliyor. Allah! Sonra inekler otluyordu tiyatronun içerisinde. O horozun ötüşünden sonra inekler başladı ses çıkarmaya. Onları yazdım hep. O an yaşadık ama ya mükemmel bir doğal ortam böyle hayvan sesleriyle birlikte. Bu dedim hayvanlar senfoni orkestrası. O kadar yani güzel ki sesler böyle doğal. Ya dedim arkadaş, bu tiyatro neden değerlendirilmez? Şimdi o tiyatro bakım yapılsa, düzenlense, oradaki geliri, orada kaç hane var? Diyelim 20-30 hane var. Oranın geliri o 30 haneye bölüştürülse, oranın bakımından o 30 aile sorumlu olsa, ya durup dururken fena mı olur oranın o yöre insanına bir gelir? Düşündüm, bilmiyorum o tiyatronun halini, nerede olduğunu da bilmiyorum. Ama yani o zaman fotoğraf makinem yoktu. Ne yalan söyleyeyim. Anca yazıyordum. Zaten diyordum nasıl olsa gelirim gene. Gelişmemiş olduğu için benim için böyle köy gibi, kasaba gibi işte Ölüdeniz'i, Köyceğiz'i, Dalyan'ı, Dalaman'ı her zaman gittiğim yerler yani. Oraları gelişmemişti. Seviniyordum da. Yani çünkü İzmir'den Fethiye 5,5 saatti. İstanbul'dan genellikle Kuşadası'nda Çeşme'ye gidiyorlar eğlenmeye. Uzun yolu uzatmamak için kimse geçmezdi. Ankara'dan da genellikle Kuşadası'na geliyorlar eğlenmeye. Onun için gelişmemiş olarak Fethiye kalmıştı. Çok seviniyordum. Diyordum emekliliğimi yaşlanınca buraya gelirim. Nasıl olsa gelişmemiş. Fazla yoğunluk da yok diye. Ama işte 2 sene önce gittiğimde şehre dönmüş.
Anca aynı bir şehir gibi olmuş. Ne tadı kalmış Fethiye'nin, ne tuzu kalmış. Yani bu söylemek istediğim, Turkiye'nin her tarafından tarih fışkırıyor. Bu yani tarihi yerlere geziler düzenlenip hem o bölgenin yöre insanı kalkındırılabilir. Çünkü oraya turist gittiği zaman, ister yerli ister yabancı turist, oraya gittiği zaman muhakkak oradan bir şeyler alacaktır. O yöreden bir şeyler yiyecektir, bir şeyler içecektir. Yani bu da bir oranın esnafına bir katkıdır. Yani bu tür etkinlik mi denir, ticaret mi denir? Bunlar uzun soluklu işlerdir. Yani bugünden ertesi güne büyük paralar kazanılmaz. Gün bir tane satarsın, 10 liralık satarsın. Yarın 10 liralık satarsın. Ertesi gün 20 liralık satarsın. Yani ciron 20 lira olur. İnsanlar gelip gittikçe o tabii senin tavır, davranış, alaka, saygı bunlarla ilgilidir. Eğer gelen mutlu ise orada, oranın insanından tavsiye eder, başkaları gelir veya o insanlar tekrar gelir orayı görmeye. Çünkü mutlu ayrılmışlardır. Turkiye'nin her tarafından tarih fışkırıyor. Bunlar o yöre halkına, o yörenin veya Turkiye'nin tabii adil dağıtılırsa bütün nüfusuna gelir olarak yani geri dönüşüm olabilir ama tabii bu iyi bir organizasyon gerektirir. Bilmiyorum yapıyorlar mıdır, yapmıyorlar mıdır? Benim hep aklımdadır. E, turizm açısından yaz, kış, tarih, doğa konusunda Türkiye dünyanın başkentidir ama değerlendirdiğimizi zannetmiyorum.